Selam, biz hazırız gene. Bu sefer omuz yapıyoruz.
Evet, omuzlarımızı çalıştıracağız.
Değil mi Emreciğim? Şu omuz benim ne kadar derdim anlatamam sana. Şunların hep böyle mi durması lazım? Daima böyle durması lazım değil mi?
Yani evet, postürün doğru durması lazım ama sürekli unutuyoruz. Ben de az önce böyle duruyordum mesela.
Sus, sus.
Yani
Nasıl dalıyor insan değil mi?
dalıyor insan.
Bir de şu günlerde hepimizin yaptığı şey bu. Hep elimizde bir şey var.
Evet, bu
Şekerim, hep elimizde bir şey var. Otomatik var. Şöyle başlıyorum ben, ondan sonra yavaş <laughs> yavaş yavaş. Ondan sonra toparlıyorum kendimi.
gidiyor.
Çabuk toparlan, çabuk toparlan <laughs> diye. Böyle bir şey oluyor.
Evet.
Ne kadar önemli bir şey bu duruş. Duruş çünkü hem yalnız şey olarak böyle çizgi olarak güzel göstermesinin dışında daha da sağlıklı görünüyor insan, değil mi?
Tabii. Tabii ne kadar dik durursanız o kadar sağlıklı, o kadar dinç, o kadar canlı duruyorsunuz aslında yani.
Değil mi? Değil mi? Yaş için de çok önemli benim gibiler için mesela. O şöyle şöyle durdun mu çöktün gitti.
Bitti.
Bitti.
Ya zaten böyle durduğun zaman hayat görüşü de daralıyor. Yani <laughs> biraz kafayı kaldırıp etrafa bakmak lazım.
<laughs> Dur. Kafayı kaldırmakta fayda var diyorsun.
Evet, istikbal göklerdedir diyoruz.
Çok doğru. Bravo. İstikbal göklerdedir. Hadi bakalım, istikbal göklerdedir. Biz de kafamızı kaldıracağız şimdi. Ne yapıyoruz?
Hadi yukarı.
Yürü. Gel bir bakalım.
Hadi omuz başlayalım omuz çalışmaya.
İstikbal göklerdedir dedin şekerim. Attın beni yerlere. Ne olacak bu iş?
Ama dibi görmeden zirveyi bulmak zordur derler.
Doğru. Hadi bakalım.
I harfiyle başlıyoruz.
Önce yapıyoruz değil mi?
Evet, I. 7 tane I. 5, bravo. 6, 7. Sonra Y harfi.
Şudur.
Evet. Postür serimizden hatırlayacaktır bunu izleyicilerimiz. Bir tane daha. Evet, açtık.
İki tane daha. Bir dakika. Bir tane daha.
Tamam. Tamam.
Hem bu aynı zamanda biliyor musun Emre, bunu yaparken ben burayı da sıkıyorum.
Evet.
Ve karnı da çektiğin zaman müthiş bir hareket oluyor.
Vücut tamamen çalışıyor oluyor.
Duyuyor musunuz çocuklar? İnanılmaz bir hareket. Şimdi bu değil mi?
Evet. T harfindeyiz. Bravo. Omuz arkalarımı iyice sıkıyorum ve sıkıştırıyorum. Bravo.
Son bir tane daha olsun. Tamam. Ve O harfi.
Bir dakika. <laughs> Bir nefes alabilir miyim acaba?
Arada bir nefes tabii.
<laughs>
Ben alıştım tabii sizin temponuza.
Ay, bunları üçer defa tekrarlıyoruz biliyorsunuz çocuklar. Bu harika bir hareket, bu kombinasyon.
Evet.
İnanılmaz.
Bütün omuz kuşağı aktif hale geliyor. 3, bravo. 4, 5, 6, son bir tane. Evet.
Vay!
Çok güzel oldu.
Vay, vay, vay! Fakat bu karınla boynunu da sıktığın zaman ciddi bir bütün bir çalışma oluyor biliyor musun Emre?
Bütünsel bir egzersiz oluyor ve yani
Ah bak nasıl, ah ne güzel bir histir bu.
baştan aşağıya bir ısındık.
Değil mi?
Bir canlandık.
<laughs> Canlandık hem nasıl.
Şimdi sizi buraya alacağım.
Söyle canım. Öyle mi?
Omuz presle başlayacağız.
Peki.
Evet. Dumbbelllarımızı aldım elime.
Bu hareketler müthiş bir açılma yapıyor biliyor musun omuzda?
Evet.
Çok, yani o kadar mutluyum ki ben durup durup <laughs> kendimi koyuyorum YouTube'da, ayıptır söylemesi.
Ama doğru adres artık.
<laughs> Durup durup ne yapayım yani, o kadar doğru şeyler gösteriyorsun ki Emre'ciğim.
<laughs> Yani. Evet, teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Hepimiz müteşekkiriz sana diyorum.
Teşekkür ederim.
Değil mi çocuklar? Haydi bakalım.
Şimdi aldık dumbbelllarımızı.
Şimdi.
Ayaklarımızı birazcık kapattık. Karın kaslarımız daha sıkı kalsın.
Bunlar ben böyle daha rahat ediyorum. Ben bana <laughs> sana bir şey söyleyeceğim.
Olabilir, hiç dert değil o.
Ben ayak bakımı, yani tırnaklarımı yaptırırken, kestirirken filan diyorlar ki siz çocukken bale yaptınız mı diyorlar. Hiç yapmadım. Öyle bir imkanımız da yoktu zaten, ayrı mesele. Fakat ayaklarım bak böyle, böyle doğuştan çukur.
Kavisi fazla, evet.
Çok enteresan ve ben şöyle durduğum zaman daha rahat ediyorum.
Rahat ediyorsunuz. Kemik yapınız ama evet öyle.
Tuhaf. Evet, neyse. Bazen kaldırırım, şaşırmayın yani.
Bu arada
Bale yaptığım için değil, doğuştan.
biz güç almak için de onu kullanırız bu arada. Yani bu böyle durmanız daha iyi aslında tabii.
Evet. Öyle mi?
Ayak pençesinden alır çünkü vücut gücü.
Evet. Değil mi?
Evet.
Ben de böyle pençeli kaplan gibi, aslan gibi.
Kaplan gibi.
Hadi bakalım.
<laughs> Şöyle aldık.
Şöyle aldık.
Evet. Buradan yukarıya doğru iteceğim. Ve aşağı indiriyorum. Bunu arkanız yaslanacak şekilde de yapabilirsiniz. Karnınızı iyice sıkıp bu şekilde de yapabilirsiniz. Biz karnımızı sıkarak böyle yapıyoruz.
Güzel. 3 tane daha yapalım. 1,
Şu nefes de çok önemli. Şu nefesi hiç unutmayın, olur mu çocuklar?
2,
O nefes bir de güç veriyor tabii. Yani doğru yerde aldığın ve verdiğin nefes bu hareketi yapmaya güç veriyor.
evet. Aynen öyle.
Değil mi?
Çünkü doğru yerde nefesi verdiğiniz zaman doğru kasılmayı sağlıyorsunuz diyaframda ve karın kaslarında.
Tabii ki.
Bu kez vücut kasılıp çok daha iyi kuvvet üretebiliyor.
Tabii ki. Evet.
Çünkü vücudun bütün kuvvetini kullanıyorsunuz orada.
Tabii ki.
Sadece kol çalışıyorsanız kolunuzu değil, bütünsel bir kuvvet kullanıyorsunuz.
Tabii ki. Bunu da yaparken mesela o karnı devamlı içeride tutmak çok önemli.
Evet, hep sıkacağız. Hep.
<laughs>
Bir de burada neye dikkat edeceğiz? Hemen onu da söyleyeyim. Başımın tam üstüne doğru itiyorum. Sizin yaptığınız gibi. Bazen burada aynadan mutlaka kontrol edin. Öne doğru gidebiliyor şöyle.
Böyle olunca olmaz tabii.
Evet, buralara değil de baş üstüne doğru.
Tamam.
Gerekirse daha hafif kilolarla ama tam başımın üstüne doğru.
Tamam.
Evet.
Değil mi?
İlk hareketimiz buydu. 10-12 tekrar 3 set. İkinci hareketimiz yana açış olacak. Lateral raise.
Tamam.
Ben şöyle geleyim. Evet, postürümü düzelttim. Sırtım dik. Bravo. Burada da omzumuzun yan kısımları çalışıyor. 6, 7, 8, 9, hadi son bir tane. 10.
10.
Yanmış olabilir birazcık.
Ha, yandı tabii ama olsun.
Yandı mı biraz?
Yansın varsın, ne olacak?
<laughs> Yansın.
<laughs> Yansın şekerim. Ha, yanacak gibi işe yarayacak.
Evet.
Aa, tabii canım, söyle bir tane.
Bu birazcık zor bir egzersizdir. Yani böyle çok yandı, dayanamayacak gibi oluyorsanız 7'de 8'de bırakın, alıştıra alıştıra.
Tabii tabii.
Sonraki setlerde arttırırsınız.
Tabii ki. Yani
Çok küçük kas grubu olduğu için çok hızlı kasılıyor ve laktik asit çok hızlı birikiyor orada. Yavaş yavaş üstüne koyabilirler.
tabii ki. Ama çok güzel bir hareket. Ne kadar basit yani.
Evet.
Kendimizi şekle sokmak, iyi hissetmek ne kadar basit.
Günde 15-20 dakika.
Niye kendimize böyle bir vakit ayırmıyoruz? Birçok insan, ben ayırıyorum. Ben ayırıyorum.
Motivasyon.
Lütfen siz de ayırın. Çünkü neticede sizden başka kimse sizi sevemez. Daha çok sevemez.
Aynen öyle.
En çok, en çok sizin kendinizi sevmeleri lazım değil mi? Ki bunları yapabilirsiniz.
Evet. Her sabah aynaya bakıp kendinize güzel sözler <laughs> söyleyip motive olun.
Evet.
Yapacak başka hiçbir şey yok.
Yapacak hiçbir şey yok. Kimseden beklememek lazım bunları yani.
Aynen öyle.
Evet bir tane.
Şimdi öne doğru kaldıracağız. Front raise yapacağız. Omzumuzun ön kısımları için.
Bu hareketleri ayakta da yapabilirsiniz.
Evet, ben oturmayı tercih ediyorum çünkü ben otururken daha çok, daha güçlü hissediyorum kendimi bu hareketlerde.
Evet. Oturarak daha zor aslında bu hareketler.
Allah Allah.
Evet. Çünkü ayakta olduğunuz zaman ister istemez bacak kalçanın kuvvetini de biraz kullanıyor insan. Ama oturduğunuz zaman iş sadece çalışan noktaya kalıyor.
Allah Allah.
Birazcık güçlüyüz. <laughs>
Ay yok canım değil ama mesela bunları oturarak yaptığım zaman ben karnımı daha çok kullanıyorum.
Evet. Öyle bir avantaj var.
Benim için karın daha önemli <laughs> diyelim.
<laughs> Hadi başlayalım.
Hadi bakalım.
Çok güzel. 2, bravo. 3, 4. Özellikle bu egzersizde arkaya doğru yatmamak lazım kaldırırken.
Tabii ki.
Ben şöyle yandan göstereyim. Şunu yapmamak lazım. O zaman sırta ve bele çok yük bindirmiş oluruz. Kalktığı kadar kaldıralım, indirelim. Bir tane daha olsun, son olsun bu da.
10 tane yapmıştım ama hadi bir tane de senin için.
Benim için. Ben zaten fazla fazla yaptırıyorum hep.
Kafamı kırarım, seni kırmam şekerim.
Ah, teşekkür ederim.
Oh.
Şimdi onu bitirdik, bitirdik, bitirdik.
<coughs> Ayağa kalkıyoruz peki.
Ayağa kalkacağız artık. Dumbbell'ları alıyorum.
Alabilirsiniz.
Ve cici lastiğimize geçiyoruz. Şöyle verdim. Sol ayakla bastık lastiğe. Sağ elle şöyle, evet, bir tane doladım veya sıktım. Şimdi burada çapraza doğru alıyorum yukarıya.
Bu el nasıl duracak? Böyle mi duracak?
O el aslında şöyle vücuduma bakıyor. Hareket boyunca bilek hiç hareket etmiyor. Sadece kol hareket ediyor. Bu bir kılıç çekme hareketi gibi.
Anladım. Peki, geliyor. Geliyor.
Gelsin bakalım.
<laughs>
Kaldırdık, kaldırdık, kaldırdık. Evet. Biraz da şuradan gelsin şöyle. Evet. Bir yolu takip etsin orada. Güzel. Yukarı doğru kaldırırken de kürek kemiğimi sanki yuvasına oturtuyormuş gibi kürek kemiğimi sıkıyorum.
Anladım. Doğru mu yapıyorum?
Bir de şuradan bakalım. Evet, güzel. Bravo. İki tane daha yaptık. Diğer kola geçtik. Evet.
Oturdu kürek. Ne yalan söyleyeyim.
Şöyle duruşlarımız bir dikleşecek bugün.
Evet. Dur bakayım.
Evet, çapraz ve buradan yukarıya.
Hı hı.
Bu omzu biraz bende bir enayilik var ama dur bakayım nedir? Bak öbürü daha sağlam. Oluyor bazen işte yani hepimizin bir daha sağlam, daha az sağlam <laughs> tarafları oluyor.
Evet, bir tarafları var. Ama bir acı yok değil mi?
Yok yok.
Evet. Bir kuvvet eksikliği var galiba. Ama hiç fena çıkmıyor.
Belki de sağ sol durumu olabilir mi?
O da olabilir. Olabilir tabii. Yani bir tarafı bir taraf kuvvetli.
Çünkü mesela sağda çok daha kontrolümde, sol o kadar kontrolümde değil.
Hı hı. Hı hı. Hareket bu arada gayet nizami çıkıyor. Ama sizdeki hissiyat oldu.
Öyle mi?
Kasın kasılmasını hisseden siz olduğunuz için.
Evet. Benim her zaman bu boyun ve onu da yapacağız inşallah.
Hı hı.
Boyun ve sırtta stres ve yatış tarzı da bazen
Tabii. Yastık.
ki dikkat etmeye çalışıyorum yani. Bir de ben unutma ki kızımla yatıyorum.
Evet.
Kafamın üstünde yattığı için <laughs> bazen ona yer vereyim derken kendimi rahatsız tutuyorum.
Öyle oluyor. Öyle oluyor. Bıraktık. Bayağı da yaptık bunu. Epey fazla yaptık.
Yaptık değil mi?
Sohbete dalıp
Yaşasın, yaşasın. <laughs>
bununla işimiz bitti. Omuzla ilgili egzersizleri bitirdik.
Aa, çok güzel, harika.
Şimdi haftanın karın egzersizi var.
Karın egzersizi, hadi bakalım.
Yere ineceğiz.
Yoksa şey mi yapıyoruz?
Şınav pozisyonunda. Evet. Omuzlara dokunacağız. Evet. Bir sağ omuza, bir sol omuza dokunuyoruz. Sağ sol bir sayıyoruz. Yine 10 tane yapıyoruz. 6, 7, 8, 9, son bir tane daha. Bravo.
Yaşasın. Peki şimdi ne yapıyoruz güzelim?
Ana menüyü bitirdik.
Ana menü bitti.
Azıcık esneyeceğiz.
Esniyoruz. Tamam.
Evet.
Yerde mi esniyoruz?
Şöyle yapacağız bugün. Omuzları çalıştırdığımız için bir tane farklılık olsun. Şöyle çocuk pozuna iner gibi ineceğim.
Hı.
Bir kolumu içeri doğru uzatacağım bu tarafa.
Aa, harika bir şeydir o.
Şöyle ondan sonra kalçamı arkaya oturtacağım.
Tamam. Deneyelim. Çok iyi bir şeydir bu.
Hı hı. Şimdi geldi bu. Evet.
Ah.
Böyle. Çok güzel. Kalçayı biraz daha oturttum. Bravo.
Hmm.
Ve diğer taraf. Nasıl iyi geliyor?
Çok değil mi? Benim en sevdiğim hareketlerden biridir.
İyice uzadım, uzadım, uzadım.
Ah.
Evet, burada boşaltıyorum bütün nefesi. Rahatlıyorum.
Biri de şöyle üstüme otursa daha da iyi olacak.
Nerede Tina? <laughs>
<laughs> Eskiden anneler, babalar çocukları üstlerinde yürütürlerdi biliyorsun.
Evet.
Böyle şeyler yoktu, ben hatırlıyorum.
Ben yürüdüm babamın üstünde.
Tabii ben de annemin üstünde böyle, aman gel çocuğum biraz öne biraz arkaya, <laughs> hiç unutmam.
<laughs> Şey masaj bu.
<laughs> Tabii, tabii ki.
Doğal yöntemlerle.
Evet canım.
Geçen sefer yaptığımız gibi şimdi yine kolu tutacağız. Omuzları çalıştırdığımız için şöyle bir çektim.
Ah,
Omuz başımı açtım iyice. Şöyle bir salladım diğer taraf.
ah, ne güzel bir his. Yaşasın.
Sporu bitirmiş olmanın mutluluğu.
Ah.
Kasları uzatmanın mutluluğu.
<laughs>
Sporu bitirmiş olman derken egzersiz yapmış olman yani.
Egzersiz.
Yoksa
Tabii ki spor bitmez şekerim.
<laughs> şöyle birleştirdim elleri arkada. Normal oturdum yine.
Aha.
Uzattım kolları, göğüslerimi açıyorum şöyle. Hafif de yukarıya baktım.
Ah. Takırdarsanız korkmayın. <laughs>
Ve bıraktık.
Ben hep çatırdadığım için. <laughs>
Ağrı
Söyleyeyim çocuklar, korkmayın, korkmayın.
yoksa sorun yok.
<laughs> Çok teşekkürler bir tanem, harikaydı gene.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.